Herkese merhaba
Herkese merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar.
arkadaşlar. Kanalımıza videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bom oynayacağız. O zaman hemen başlayalım. Şimdi ben yazıyorum puanları. Buraya göstereceğim şimdi.
Bu arada kanal sahibi o, o benim.
Evet. Ya ama kuzişler de koyduk kanal.
Ben Hüseyin.
Yani hepimiz çekiyoruz. Evet şimdi kanal sahibi olarak Hüseyin'e veriyoruz.
Bu oyun, oyunu anlatalım. Bom.
Bom oynayacağız. Bilmeyenlere anlatalım. Yani buraya isimler yazdık böyle kağıtlara. Dört tane aynı isim çıkarsa, dört tane Hüseyin çıkarsa mesela bom yapıyorum, yüz alıyorum. Öyle bir şey hadi. At, zaten görürsünüz anlatmaya gerek yok.
Kademe kademe.
Herkes dört tane alıyor. Tamam aldım ben dört tane.
Dört. Tamam.
Şimdi herkes gizli gizli açıyor. Görmesin rakibiniz.
Hmm.
Tamam.
Tamam.
Şu an bir de hepsi ayrı çıkmış.
Arkadaşlar bu arada ilk videom benim.
Gösterme. Evet iki videosu.
Evet ilk videosu.
Bir sürü videolar gelebilir. Beğenilirse.
Bir şey diyeceğim hepsini farklı yapmışsınız.
Bana şu an iki tane aynı çıktı.
Bana da.
Senin katlaması tabii. Of iki tane aynı çıktı sadece. Hadi.
Bir şey diyeceğim. Ejo, Ecrin, e, Hüso ne bunlar?
Hızlı davranın.
Aynı şeye giriyorlar değil mi?
Onlar. Hı? Öyle. Öyle kısaltılmış yaptım yani. Bu arada ben Nazlı.
Hüseyin başta böyle. Hüseyin biraz daha da
Bir dakika.
Evet.
gelirsen şöyle.
Kanal sahibi gözükmüyordu. Dur kamerayı düzelteyim. Hı. Ecin gözüküyor. Evet. Kendini tanıt Hüseyin. Ben Hüseyin.
Ben Hüseyin'im.
Ben. Sen dedi.
Ben Ebrar.
Ben Nazlı.
Ben Ecrin.
Evet hadi.
Bir tane daha da kuzenimiz var.
Hadi bitti mi?
O gelmek istemedi.
Atıyorum ben şimdi.
Evet. Erkek Ensar.
Al.
Ver. Tamam. Tam da sıraya göre dizilmişiz neden? Hadi bana ver bir tane. Evet. Nerede?
Ya bom yapacaksanız ortaya yapın. Çünkü çok sıkıştık görüyorsunuz.
Al Ecrin.
Keşke böyle dizseydik. Bu ne?
E ne yapalım? Kamerada gözükmüyoruz. Sen e, şey vereceksin.
Bir şey diyeyim mi? Diğer kişiler bom yapamayacak. Üç tane var.
He?
Böyle yapalım.
Ay, ya yetişebilir yani.
Hüseyin al.
Bu arada bom yapan 100 puan alıyor.
Hı hı.
En çok puan olan da kazanıyor. Hadi. <gasps> Çakal. Hüseyin, Hüseyin bende var mıydı yoktu.
E, söyleme niye söylüyor?
Ay. Neyse neyse.
Salak söyledi.
Bom.
Hii ben Ben Evet.
Hüseyin en alt. Hüseyin en arka.
Ama elim
E,
Dur.
değdi.
Ecrin 100.
Ecrin 100.
Evet.
100 sen 70.
Ben 70.
Ben 50. Ay ben 20.
Hayır sen 30.
Kendi videomda yeniliyorum arkadaşlar bu iftira.
30. Sen de 0.
Kendi videomda yeniliyorum.
Sen 25 alman gerekmiyor muydu?
Aa, 30 aldım. Hadi herkes katlayıp koysun öne.
Katladım.
Küçücük katlıyor Hüseyin ya. Evet bu arada bende iki tane Nazlı vardı.
Bende 4 tane hisse vardı.
Kimde Ebrar'da herhalde sıra.
E, e, Evet sıra bende.
A- Al Ebrar çalkala çalkala karıştır.
Ah.
Bir şey diyebilir miyim?
Ee,
Kamerayı şuraya koyup ikimiz üçümüz de buraya dizilsek daha mantıklı değil mi?
evet.
O zaman koyup gelelim.
Kamerayı şuraya koyalım.
Nazlı sakın.